Mis gibiden fırında İzmir köfte tarifi. Önce köftemizi hazırlıyoruz. Derince bir kasenin içerisine kıymayı koyuyoruz. Kıymayı hafifçe elimizle bastırıp üzerine rendelenmiş soğanı, galeta ununu ve baharatları ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Yoğururken arada yumurtayı kırıyoruz içine ve iyice yoğuruyoruz. Tüm malzemeler birbirine iyice geçmiş olması lazım. E, ardından şekil vermeye başlıyoruz. Cevizden biraz iri parçalar alıyoruz ve elimizde e, parmak uzunluğunda olacak şekilde köfteler yapıyoruz. Ve dizeceğiniz tepsinin içine koyabilirsiniz köfteleri. Köftelerin hepsine şekil verdikten sonra yarım saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Patatesleri de e, doğruyoruz. E, şimdi patatesle köfteleri buluşturacağız. Gördüğünüz gibi uzun e, olmalı patateslerde. Bir patates bir köfte olacak şekilde yerleştiriyoruz. Domatesleri dilimleyip tepsinin üzerine diziyoruz güzelce. Bolca domates kullanabilirsiniz. Diğer bir tarafta da salçalı suyumuzu hazırlıyoruz. Salçayı bir su bardağı suyla açarak hazır hale getiriyoruz. Ardından bu noktada birazcık baharat da ilave edebilirsiniz salçalı suyunuzun içine. Tamamen size kalmış. Ardından biberlerimizi yerleştiriyoruz tepsinin üzerine. Bu biberlerin yanmaması için fırından arada sırada çıkarıp ters yüz etmelisiniz. E, salçalı suyumuzu ilave ediyoruz. yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Patatesler yumuşayana kadar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.